Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi video çekeyim dedim. beş yaşındayken video çekiyordum. Artık altı yaşına geldim. Bu da yeni video. <laughs> Bu nasıl bir tanıtım oldu hiç bilmiyorum ama siz e, aklıma da söyleyecek bir şey gelmiyor ki. Video çekmeden önce video çekeyim yapmadım bu arada arkadaşlar, söyleyeyim söyleyeyim. Neyse, bari bari ne? Heh. Bari bir tane oyun oynayayım suyla. Ne oynasam? Arkadaki sesleri duyuyor. Arkadaki sesleri duyuyorsunuz değil mi? Evet, doğru, ben de duyuyorum. Aklıma da tek tek video gelmiyor ki. Ee, hadi gelin fayda nedir ben Neyse. Şu an tabletimle ekran siyah olduğu için kafamı kocaman görüyorum. He, açıldı şimdi. Neyse. Açılır birazdan oyunumuz. Nasıl? Ödüm koptu. Lan ödüm koptu. Ne hemen yapıyorsunuz? Kardeşim ya. Korkutuyorsunuz insanı. Neyse. Hangi oyunu oynasam? Ahası. Çünkü çok güzel.
Three, two, one.
Allah! Go.
Bir Pokemon. Ali, lan halıyı düzeltiyordu. Halıyı düzeltirken bilemiyordu. Lan bu ne ya? Her şeyi çok kötü çizmişler. Şimdi fark ettim. Tamam, şimdi başka bir oyuna geçelim. Ne, ne, ne. Hadi lan başka bir oyuna. Ee, ne yapsak? Lan ne yapsak da? Ne bak? Aa, boy. Şu balon oyunu. Aa, bir. Oo, televizyonda MasterChef Türkiye var da yemek yaptıklar onu kadar. Ben bakmam. Lise, lise, lise. Oyun. Ben de Pokemon öğrendiğimizi söylemiş miydim? Duyun. Pokemon'lara bir göz atın. Bilmeyenler de öğrensin Pokemon he. Aa! Pokemon'un bir Tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Eğer dediklerimi yaptıysanız hemen geçiyoruz Google'a. Atılacak Google. Siyah'a Pokemon yazalım. Eee tıklasana. Kamera çekil birazcık şuradan be. Lan. Po K şöyle bu Mon. Tamam, Pokemon yazdık. Ve bakın çıktı. Kameradan görmüyor olabilirsiniz. Kamera mi? Gel. <laughs> Bakın bu Pokemon. Şöyle gösteriler. Ve bakın Pokemon. Pokemon. Bakın Pokemon. Burada da Pokemon Unite var. Oha. Ay pardon. Bildiğim iki tane Pokemon oyunu var. Birisi Pokemon Go. Suyla çıkan. Gördünüz mü? Bir de Pokemon Unite. Şu yukarıdaki oyun. Nerede? Bakın bu. Şekil kamera. Bak. Şurada Pokemon Unite yazıyor. Ve Pokemon Unite'daki karakterler. Bildiklerinizin adını söyleyin. Zaten Pokemon bilmeyenler söylemez ki. Zaten Pikachu'yu bile bilmiyorlar. Pokemon. Bakın şu sayı olan gördünüz mü? Şu üç kollu olanın şu en en üstte en soldakinin adı Dragonite. Onun altındaki yumurta kafanın altındakinin adı Charizard. Onun yanındaki yanındaki Blastoise, onun üstündeki Machop, Machop'un yanındaki Ki Snorlax, altındaki Slowbro, bu Singers, bu Sylveon, bu Tisene, bu Blissey, bu Mustimel, bu Wigglytuff, bu Absol, bu Sandile, bu Pikachu, bu Green, bu Venusaur, bu Lucario, bu Ginger, bu Mamoswine, bu Garchomp, bu da Talonflame. Bildiklerimin adını söyledim. Bazılarının adını unuttum. O yüzden söylemiyorum. <laughs> Bu ne biçim resimler? Ne biçim resim? Bir de benden sevdiğim Pokemon Wobbuffet. Durun hemen gidip göstereyim. Tukut tukut. Çekil. Şöyle Google'ı kapatalım. Ve neyse bir sonraki videoda gösteririz. Ve bye bye.